Yıldız. Bozulmadın değil mi?
Ay yok, ne bozulacağım. Aysel silahımı getir.
Nerelisin sen?
Edirne.
Vay toprağım benim ya. Vay benim toprağım ya.
Sen de mi Edirne'lisin?
Tunceli ben.
Lan nereden toprağın oluyorum ben senin? Aynı kıtadan bile değiliz.
Ya aynı memleketin evladıyız. Ne oldu? Tunceli'yi mi beğenmedin şimdi?
Evet Muşlular. Aa, yemin et. Bakın şöyle bir hareket yaptılar bana, yani tsunami diye anladım ben. Ülkemizde olmaz diye biliyorduk ama işte her an her şey olabiliyor. Tsunami geliyormuş. Camı pencereyi ne bulursanız kapatın, vallahi uçarsınız. <laughs>
Mete! Git buradan yoksa ben polis çağıracak.
Korkma, sana bir şey yapacak değilim. Sana haber vermeye geldim.
Ne haber vereceksin?
Kocam bizim evin önünde zıbardı, gel al.
Zıbardı. Ne demek zıbardı?
Oğlum bana vursana bir tane. Bana bir tane şöyle vursana. Bana bir tane böyle vur ki. Bana bana böyle vur ki beni bir gaza getir. Lan amına kodumun zıp zıplı.
İsmin ne dedi söyleyiverdim müstesna müstesna. Birden ben ona kalbimi verdim müstesna müstesna.
Buraya kadar Levent. Seni terk ediyorum.
Hayatım dur. Burası senin evin. Ben giderim.
Nasıl bir oyun lan bu?
Osman Kokak, Osman Kokak, Osman Kokak, Osman Kokak.
Bana böyle bir şey denmedi. Bana böyle bir şey söylenmedi. Söylenseydi ben gelmezdim.
Güzel karım benim. Hadi ben gidiyorum.
Aşkım oradan değil ya, kapı orada.
Kafa gitti benim.
Ay şey mi aşkım? Yine yangınlar, yine ben.
Evlenmişler. Evlendik dediler. Evlendi Ilgaz.
Canım kocam ve sevgili nişanlısı, biz kocaman bir aileyiz.
Hayatım. Hı. Bunların hepsi şimdi aynı şeyi gösteriyor değil mi?
Yok hayatım, bu Ender'in ateşini gösteriyor, öbürü Şahika'nın tansiyonunu, diğeri de bana ait. Tabii ki aynı şeyi gösteriyor. Yastığında hello yazıyor, bilerek aldım. İngilizce öğreniyorsun anneciğim doğar doğmaz. Bak üstündeki de yeşil, yani green. E, mavisi de var, o da blue oluyor. Çaktın köfteyi. <laughs> Yıldızlar da kayar Halit.